Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet Savaşları oynuyoruz. Bölüm iki. Evet, oyuna geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. De, şunu mu alacağız? Günlük giriş. Tamam. Ne? Dur, hediyeler. Neredeydi ya? Dur. Bak. Ya bunu ikinci gün. Tamam. Ya yine birinci gün. Durun. Rollerden şunu seçebiliyoruz. Heh, bu. Ne? Ya bir şey olmadı işte. Az. Aşk gibi tuvaletler burada. Üf, çok büyük savaş deniyor. Öldür öldür. Hepsini öldür. Hepsi beni kovalıyor şu an. Aa, yardım ediyor Titan kameraman. Ben bir şunu alayım. Ama olmuyor işte. Alınmıyor. Kollar mı? Tamam, bakarız. Hadi. Skibidi tuvaletler geliyor hep. Aa, roket. Tuvalet. Gelin lan. Şunu öldürelim. Bunu da iki vuruşta öldüm ama. Ha, burada bir şey var. Bunlar Robux. Kameralı match. Almak istiyorum ama. Benimki kameraman. Yavaş. Dalga tamamlanmış. Oyna. Hadi. Oha lan. Bu ne? Roket düştü üstüme. Aa, parazitli kameraman. Parazitlenmiş bu. Ya ben de diyorum niye sifonla var? Piston. Ha, bu sefer başkası geldi. Mutant. Hasarlı mutant. Galiba. Damaged mutant. Oha lan. Bu ne? Hep büyük büyük şeyler geliyor.
Öldü. Başka var mı? Yok, kalmadı herhalde. Evet. Spider tuvalet. Öl. Roket Spider tuvalet. Bu da öldü artık. Devam edebiliriz. Oha. Öldür hepsini. Üf, bir sürü öldürdüm ama çok canım. Lan. Arkadan beni öldürdü. Ha. Tamam, artık ben buyum. Güzel. Hadi bakalım. Saldırın. Nasıl bunun özelliği? Lazer atıyor. Anladım ben. Tamam. Artık biz böyle olacağız. Bilim adamıyız artık bundan sonra. Piu piu piu. Vur lan. Öl öl öl. Senin ölmen lazım. Yok. Başkaları var. Aha, başka gibi tuvaletler. Oha, da bir sürü gelmiş buraya ama ben. Aa, Titan T V Man. Artık Titan T V Man'iz. Hayır. Önüme gelen ölür ha. Bu ne? Uçalım. Piyu. Nerede gibi tuvaletler güçlü varsa onları öldürür. Aa, bu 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 bu. Senin ne işin var burada, al. Öldü. <laughs> Çok hızlı öldü hem de. Dalga tamamlanıyor. Şimdi dalgaya gel gel. Ölün. Herkes ölsün. Hepsi ölüyor. Kimse kalmayacak artık bundan sonra. Ölün. Ölün. Hepsi ölüyor. Tamam, artık normale döndük. Şuna saldır. Üf. Sen ne arıyorsun lan burada? Come out tuvalet. Hoppa. Nereye kaçtı lan bu? Lan öleceğiz. Tamam, öldürdüm. Oo, gel gel sen benimle savaş. Hepsi üstüme geldi. Bir hemen tuvaleti istedim ben tek. Come out tuvalet de geliyor. Piu. Piu.
Oha. Savaş mı dönüyor bensiz burada? Öl lan. Sen ölmen lazım. Bunun da ölmesi lazım. Hepsine. Hepsine ölmesi lazım. Kendimi iyileştireyim. Biraz iyileştireyim. Aha. Titan T V Man. Boş yere gittim. <laughs> Boş yere ışını kullandım. Üf. Sword Spider tuvalet. Oğlum. Güçlü. Güçlü lan. Oo, demek öyle vuruyorsun ha. Ha, asit yedi zaten. Asit yese ölür bu. Yani gerçekte olsa ölürdü şu anlık. Üh, lan bu çok saldırıyor. Şimdi sana... Ben kaçayım henüz. Bu ne lan? Oğlum ya bu ne? Çok güçlü bu. Sana şunu atayım en iyisi. Sana lazer atacağım. Aha. Hadi saldır git ona. Hayır. Beni öldürecek. Hadi herkes saldırsın saldırsın. Titan Kamera çok küçük ya. Aa, Astro Tuvalet. Bu ikinci olan galiba Astro Tuvalet. Son yetmişte gelen değil. Hadi. Öz gibi tuvalet öl. Bak. Hadi. Kaçıyor. Öl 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 öl. Ölmen gerek. Zor ölüyor ya, bu çok güçlü. Hadi öldün. Öl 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 öl. Öldü öldü. Öldü artık. Yeni dalgaya başlayacağız. Aha gelin. Ölün ölün. Ya hepiniz gelin. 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 Hepsi öldü tekte. Kimler gelmiş? Kimler?
Lan. Jetpack. De tuvalet. Aha, kameraman arabası geldi. Sık. Sıktım sıktım ölmedi. Piyo. Piyo. Öldü. Ben öldürmedim galiba. Oh, roket launcher. Uçan tuvalet. Uçan roket tuvalet ya. Gelin lan. Piu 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 piu. En çok size. Lan bu ne? Saldır T V man. Herkes saldırsın. Aa, şunu sıkalım. Fortress tuvalet. Hayır, bana ateş etme. Al sana lazerlerimi ye. Başka var mı? Yok, bitti. Aha. Gel. Lan bir sürü tuvalette. Güçlü tuvaletler geldi ama öldüler. E kaç tane Titan var tabi. Öl lan. Aa, sen yine mi geldin? Bu yine gelmiş. Fortress tuvalet. Tam başka yok. Yine geldiler. Yine mi geldiniz? Tam öldüler ki iki dakika. İki dakika sürmedi. Ölsene. Ya ateş et. Vur vur vur. Ölüyor. Uçan roket tuvalet. Şimdi. Vur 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 vur. Lan öleceğim. Tam kalkanım var benim. Tam dalalım. Kafalarını zor kafalı. Aa. Bunu hatırlayan vardır. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hepiniz gelin lan. Bu da güçlü biraz. Lan kaç. Kaç. Merhaba kamera çık. Aa, aşağıda savaş dönüyor. Spider tuvalet gelmiş. Nerede o spider? Bakın burada. Spider tuvalet öldü. Hediye mi düştü?
Ya arkadan kovalıyor Skibidi Tuvalet. Aa, Titan T V Man. on yedi bin altın olduk. Aa, bu sefer bu geldi. Hepsi gelsin, hepsi gelsin, hepsi. Ölün, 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 ölün. Ölün, ölün, öl lan, öl lan, öl lan. Sıkılmadın mı? Sen öl, sen öl, sen de ölmen lazım. Aa, Titan Speakerman geldi. Merhaba dayı. <laughs> Bu sanki biraz hasar almış hali. Hmm, gelin lan. Hepsi hasar yedi. Hadi. Alın. Aa, normal dönüştüm. Boş ver yani, sıkarım buna. Bir, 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 bir. No. Hayır, Titan Speakerman öldü. Titan Speakerman öldü. Ama Taç kameraman geldi. Yardım etti. Gel lan. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Hepinize hoşça kalın ve görüşürüz.